Ee, öncelikle e, kaç saat çalıştınız burada? Kaç kişiyi kurtardınız?
Канча киши, качандан бери çalıştыңыз бу жерде дейт, иштедиңер, канча киши куткардыңар дейт.
Бул ушул участокко эртең менен сегизде келдик, сегизден он бир жарымда чыгардык, эки жарым саат иштедик ушул жерде.
Biz buraya sabah sekizde geldik, saat sekizde, on birgeçe çalıştık. üç saat içinde üç canlı, iki cansız bulduk.
Hı hı. Peki e, ne kadar sürdü takribi arama kurtarma çalışması?
Biz hızlı hızlı çalıştık. yirmi minut, yirmi dakikada biz canlılarını çıkardık.
Hı hı.
Nasıl tespit, nasıl tespit ettiniz acaba onların orada olduğunu?
Кандай Nasıl tespit ettiniz?
Жыйырма эмес, үч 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 сааттай бересиз.
Тез тез чыгарганды сурап атат. Канчада тезлик менен чыгарганды.
Биз добушун уккандан кийин сөзсүз түрдө баардыгыбыз, бул жерде отуз куткаруучу бар болчу, тез тезден бат баттан оперативно иштеп, кусачкалар менен кестик, отбойныйлар менен ачып туруп, ошол жандуу денелерди чыгара турган эле эмени ачып алып туруп, ошол жерден чыгарып алдык.
Bizim özümüz aparatlarımız var. Orada ses duyduk.
Hı hı.
Oradan hızlı hızlı çalışıp kesip tez arada canlılarını kurtardık.
Peki e, çıkartılan üç kişi e, yaş gruplarını hatırlıyor mu? Kaç yaşındalardı?
İki adı babası, annesi, çocuk
Annesi.
Hı hı.
oldu canlılar. İki cansız da çocuklar
Cansız çocuk.
Hı hı.
çocuklarıydı.
Toplam beş kişiyi çıkarttınız.
Evet,
Üçü
Beş kişi.
aile aileydi.
canlı.
Эки жансыз.
Hı
Üç, üç canlı, iki cansız oldu.
Эки жансыз.
Beş, toplam beş kişi.
hı.
Annesi, babası, babası iyi çocuklarıydı.
Konuşabiliyorlar mı? Bir şey söylediler mi o anda?
Onlar su dep soradılar. Su dedi. Biz e, doktor beyleri çakırdık. E, birinci yardım gö gönder gösterdik. Doktor beylere verdik. E, olar su su ver, su vermedik.
Суу бер, суу берген жокпуз. Суу берген жокпуз. Чыдаңыз деп айттык.
Evet.
Андан кийин келмей келтирди.
E, Şehadet kelimasını keltirdiler. Olar şu sözü söylerdiler. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed Resulullah diyordular. Elhamdülillah canlı bulduk. Canlı yaşıyorlar inşallah burası.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Elinize sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler.
Ben Suvanov Mahmut. Kırgızistanlıyız. Kırgızistanlı kurtarıcılarız.
Sizin isminiz nedir?
Mahmut benim isim.
Mahmut.
Evet. Burada Türk kardeşlerimize geçmiş olsun, başın sağ olsun. Biz burada çalışıyoruz. Ah, ahırga çeyin ketmeyeceğiz. Çalışıyoruz, yardımlaşıyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Elinize sağlık.
Teşekkürler.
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 Teşekkür ederim.